Merhaba arkadaşlar. Bugün 家 kelimesini öğreneceğiz. 家 ne demek? Aile demek. 点点横钩横撇弯钩撇撇点捺 gözüküyor mu acaba? Şimdi 你 kelimesini biliyoruz. Yazayım, yine de unutmuş olabilirsiniz. 你家. 你 ne demekti? Sen demek. 你家有 diyen kelime var. 有 var demek. 有，你家有几撇横撇弯钩几 kaç demek. 你家有几口竖横直横口人 adam veya insan anlamına geliyor. 你家有几口人? Ailende kaç kişi var diyor. 有 var demek. Var. 几 kaç demek. 口 sayı. 人 人 insan demek. İnsan. 口 yine yazayım. 口 yani tane anlamına geliyor genelde. 你家有几口人? Benim ailemde diyoruz. 我 hatırlıyor muyuz acaba? Yine yazayım hatırlamıyorsak. 我家，家 az önce öğrendik. 我家有 var. Kaç kişi diyelim? 4 kişi diyelim. 竖横直撇 böyle 四 böyle yazılıyor. 我家有四口人. Benim ailemde 4 kişi var. Şimdi size 一 bir demek. 二 2 三 3 4 4 5 5 oluyor. Buraya kadar öğrenelim arkadaşlar. 5 5. Bunu da yazsam acaba? 6.